Evet saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim beş yüz yirmi beş bin dokuz yüz yetmiş bir ihale kayıt numaralı kırtasiye malzemeleri alımı işi. Toplam istekli sayısı dört. Teklif veren isteklileri sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Yıldız Kitap Kırtasiye Niyazi Yıldız. İkinci sıradaki istekli Fotomak Büro Sistemleri Teknik Hizmetler ve Kırtasiye Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Setvoli Yapı Tevfik Övmen. Dördüncü sıradaki istekli Bozkır Kırtasiye Tala Bozkır. İşimizin yaklaşık maliyeti yüz otuz bir bin yetmiş beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum, yüz otuz bir bin yetmiş beş Türk Lirası. Sıra numarasına göre teklif zarflarını açmaya başlıyoruz. Birinci sıradaki istekli Yıldız Kitap Kırtasiye Niyazi Yıldız. Evet, teklifini okuyorum. yüz dört bin üç yüz yirmi üç Türk Lirası on yedi kuruş. Tekrar ediyorum. yüz dört bin üç yüz yirmi üç Türk Lirası on yedi kuruş. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç bin yüz yirmi dokuz Türk Lirası altmış dokuz kuruş. İstekli nakdi olarak belediyemize üç bin üç yüz kırk T L tutarında geçiş teminat yatırmıştır. Diğer belgelerini okuyorum. Geçiş teminat yatırıldığına dair makbuz, birim fiyat teklif cetveli, birim fiyat teklif mektubu, ihaleye sunulan ürünlerin markalarının sunulduğu liste, numune teslim tutanağı, imza beyannamesi ve sözleşmenin çıktısı. İkinci sıradaki istekli Fotomak Büro Sistemleri Teknik Hizmetler ve Kırtasiye Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. yüz yirmi üç bin on sekiz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. yüz yirmi üç bin on sekiz Türk Lirası.
İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç bin altı yüz doksan Türk Lirası elli dört kuruş. İstekli dört bin beş yüz T L tutarında yirmi yedi on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olan geçici teminat mektubu sunmuş. Teklifi geçerli. Diğer belgelerini okuyorum. EKAP'tan e-imza ile indirmiş olduğuna dair form, markanın belirtildiğine dair liste, İş ortaklığı beyannamesinin boş formu, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri içeren form, teminat mektubu, teminat mektubu teyidi, numune teslim alındığına dair tutanak, imza sirküleri, vekaletname, imza beyannamesi ve ticaret sicil gazetesi, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. Üçüncü sıradaki istekli Tevfik Övmen, Setvoli Yapı. Teklifini okuyorum. yüz elli altı bin altı yüz doksan beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum. yüz elli altı bin altı yüz doksan beş Türk Lirası. İstekli teklifine göre dört bin yedi yüz Türk Lirası seksen beş kuruş T L tutarında teminat olması gerekiyor. Geçici teminat ayırt edici numara vermiş. EKAP üzerinden biz onun kontrolünü sağlıyoruz. Diğer belgelerini okuyayım. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. Markaların sunulduğuna dair liste. İmza beyannamesi. Numune teslim alındığına dair tutanak ve sunulmayacak belgeler tablosu. Dördüncü sıradaki istekli Bozkır Kırtasiye, Talha Bozkır. Evet, isteklerin teklifini okuyorum. yüz beş bin dokuz yüz kırk beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum. yüz beş bin dokuz yüz kırk beş Türk Lirası.
İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç bin yüz yetmiş sekiz Türk Lirası otuz beş kuruş. İstekli üç bin beş yüz T L tutarında nakit olarak teminat yatırmış. Diğer belgelerini okuyorum. Mesleki faaliyeti belgesi, ihale durum belgesi, imza beyannamesi, vekaletname, imza beyannamesi, EKAP'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form, kırtasiye paketi içerisinde bulunacak ürün listesi ve miktarları, numune teslim tutanağı, geçiş teminat yatırıldığına dair makbuz, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. İhalemiz numune üzerinden değerlendirilecek biliyorsunuz. Yeterlik belgelerinizin tamamının incelenmesi ve numunelerinizin değerlendirmesi sonrasında kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden sizlere bildirilecektir. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.